Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kırtasiye alışverişine çıkıyoruz birlikte. Şunların tatlılığına bakar mısınız ya? Çok güzel değil mi? İki tane almış. Bu nasıl oluyor acaba? İçine yerleştiriyorsun ama emin olamadım şu an. Şunlardan bende var mesela büyükleri. Şöyle hobbit boyutta olanları. Şunlardan da alsam mı, kanalımda resim çizeriz. Boyarız yani. Fiyatları da çok uygun. Teddy'deyim şu an. Bundan da alacağım galiba. Önceki videomda da gösterdiğim gibi çok değişik kurşun kalemlerini seviyorum. Bunlar mesela normal kalem, dolma kalem. Ama değişik. Şöyle göstereyim size. Burada farklı renklerde dosyalar da var. Ama galiba ben sadece şöyle siyah dosyalar alacağım. Buradayım. Hani çok karışık durabiliyor böyle çok renkli olduğu zaman. Gerçi diğer videomda gördüğünüz gibi bayağı renkli aslında dosya olan kısmı. Ama acaba üstüne bir raf daha alacağım için onu sadece siyah mı alsam diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Şurada kalemlikler var. Aslında kalemlik alsam da olur ya. Buraya geldiğim zaman her şeyi almak istiyorum. <laughs> Sen ne aldın Esra? Sen aldıklarını da çekeceğim. Sonra gösterirsin bize. Bunlar da çok güzel oluyor arkadaşlar. Hediyelik. Mesela boyuyorsunuz istediğiniz renkte. İstediğiniz gibi süsleyebiliyorsunuz hediye olarak. Şöyle kutular daha önce yapmıştım ben.
Şimdi arkadaşlar burada ajandaları görüyorsunuz. Yalnız bir sıkıntı var. O da şu. Daha çok mesela 2020 için var ama 2020-21 sadece bunu gördüm. Bu da öğrenci için zaten. Acaba idarelik bunu mu alsam diyorum. Ya da internetten de alabilirim aslında.
Okay,
Şurada not defterleri var normal. Benim sevdiğim gibi. Alacağım mı? Hı hı. Pek içine sinmedi ama.
Sadece iyisi olsa
Geçti hata oluyor ufak tefek. İyice incele.
bu güzel.
<laughs>
Bu güzel.
Ha. Tamam hadi al. Çok istedin hadi. Çerçeve. Fark ettiyseniz odamda neredeyse hiç fotoğraf yok. Bir keresinde bir sürü fotoğrafım vardı. Hepsini dizmiştim odaya. Bayağı dağınık duruyordu. O yüzden hepsini kaldırdım. Hani bir çerçeve olsa mesela şöyle büyük. Tüm resimleri ona yerleştirebilirim. Ama bakmam lazım. Dediğim gibi çok da duvarları doldurmak istemiyorum. Burada arkadaşlar ne ararsanız var. Kozmetik ürünleriniz için böyle küçük çantalar var. Aslında bunları kalemlik olarak da kullanabilirim diye düşündüm şu an. Mesela bu biraz parlak ama gerçi bunun şu güzel olmaz mıydı? Leopar da var. Bu çok, çok benim tarzım değil. Bunu şu an şey için düşündüm mesela. Kablo yerleştirmek için işte ne bileyim kulaklık olsun öyle şeyler için. <coughs> Pardon. Olabilirdi bence. Okulda zaten tablet kullanacağım için fena fikir değil. Şöyle devam edeyim. Aslında gerçekten <laughs> ne ararsanız var. Taraklar, tokalar.
Kek kalıplarına da bayılırım. Değişik kek kalıpları. Bunlar çok güzel değil aslında ama. Biz biraz acıktık arkadaşlar. İki yere daha uğrayacağız. Sonra da yemek yeriz artık.
Eve geldim arkadaşlar ve şu an aslında çok bir şey almadığımı fark ediyorum. Ajanda zaten bulamadım. Dediğim gibi dosya lazımdı bana. Birkaç tane dosya aldım. Siyah aldım. Bakalım nasıl duracak. Ya aslında şuraya bir tane raf daha istiyorum. Aynı bunun gibi ama ikili mesela ya da en fazla dörtlü olur zaten, fazla olmaz buraya. Şunu şimdilik çıkaracağım. Bunun yerine bu yeni aldığım dosyaları yerleştireceğim. Bakalım. Şöyle. Üstü de belki sadece siyah yaparım o zaman. Aldığım zaman. Ikea'dan almıştım bu dolabı bu arada. Şöyle mesela hepsi siyah olsa daha da güzel olurdu. Ama olsun. Renkli de güzel durabiliyor. Bu kartonu da artık yukarı kaldırırım. Şöyle dosyalarım. Bakalım. Zaten ben her sınıf için farklı dosya kullanıyorum ve her ders için farklı dosya kullanıyorum. Bu kağıt. Sonra şöyle pano gibi bir şey. Bunda da resim boyarım. Hatta bunun için bir şey daha aldım. Şöyle bununla da mesela işte ne bileyim akşam güneşi falan boyadım diyelim ki. Bazı kısımlar aynı renkte, bununla böyle boyayabilirim diye düşündüm. Ondan sonra bakalım. Ha, şunu aldım. Bunu da dediğim gibi orada söylemiştim. Kulaklık gibi, kablo gibi şeyler için düşündüm. Aslında kalemlik bile olurmuş bu. Belki de kalemlik olarak da kullanabilirim. Düz siyah bir şey. Şunları aldım. Bunlar da çok tatlı öğrencilerim için. Yani bazen motive etmek için böyle şeyler güzel oluyor küçük öğrencilerde. Sonra şunlar da aynı şekilde. Şans getirsin diye. Bunlar da çok tatlı. Bir dakika, bunlar ha tekmiş. Bir an uzaktan farklı göründü. Aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Aslında fazla bir şey alamamışım bakmaktan. <laughs> O kadar çok seçenek var ki insan ne alacağını bilemiyor. Bir dahakine artık ne lazımsa ona göre giderim. Bir videomun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın.